O şimdi
Görmek istemiyor diye soruyoruz o zaman da. Neden sen eşine ne yaptın da neden kırıldı da kadın bir bayram seyranda Allah'ın selamını sana vermiyor?
ya o bizim yörede, yani Ordu'da böyle bir şey ayrılacağın zaman onu kınıyorlar ya.
Ha. Anladım.
Böyle bir eşlerin bir araya gelmesine böyle bir şey yok bizde yani.
Hayır, sen yani eşin ayrıldıktan sonra kocasıyla görüşüyor derler diye görüşmüyor diye düşünüyorsun.
Heh, evet, evet.
Yoksa senden böyle bir şey gitmedi.
Onun için benimle görüşmüyor.
Peki siz ayrılık kararını karşılıklı anlaşmayla mı aldınız?
Hayır.
Hanginiz ayrılmak istedi?
O boşama davasını o açtı.
Neden? Çünkü o çocuğu büyüdü, çocukları büyüdü. Onun artık maddi manevi bir takım sorunlarını görmeye başladı. Dolayısıyla kadın güçlendi, evet diyor ama evet güçlendi, ayakları yere bastı ve de kocaya ihtiyacı olmadı.
Evet, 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 aynen, aynen.
Ama her şey para mıdır sence kocaya? Demek ki senle de bir mutluluk bulamadı ki bu para için sana katlandı. Sence öyle mi?
Hayır.
Sence neydi sorunu?
Sorun şimdi buradaki sorun şu: çocuklarının ona bağlı olması, çocuklarına bağlı olması artı çocukları da o bağlı olduğu için burada beni bir yerde, hani bir yerde belli bir seviyeye kadar hatırımı, gönlümü dinlemiş oldu.
Tamam.
Çocuklar da büyüyünce güvencesi oldu. Kendisi de
Ben yine de anlayamadım onu.
zaten.
Çocuklar büyüdü, kocamdan ayrılığımı anlamadım.
Çünkü burada
Bir seyirci adayım soru soracak. Buyurun.
Hoş geldiniz Hakkı Bey.
Hoş gördük.
Şimdi yanlış anlamadıysam
Doğru anladıysam.
eşinizin yani bütün masraflarını karşıladığını söylediniz.
Hı.
Siz karşılıyorsunuz.
Evet.
Yani bir daha evlenmesin diye yapıyorsunuz bunu.
Hayır, şimdi burada yanlış anlaşılma var.
Hani evlenmesini istemiyorum dediniz ya.
Ben öyle demedim, şimdi burada yanlış anlaşma var.
Ay, özür dilerim o zaman, yanlış anladım. Yani masraflarını karşılıyorsunuz ya. Acaba evlenmesin diye mi karşılıyorsunuz?
Hayır efendim,
İyi bir soru ama bu.
ama öyle demedi ki.
sizin sorduğunuz sorudan ben hiçbir şey anlayamadım.
Ödemedi.
Biraz önce
Ben böyle bir şey anlatmadım ki.
Yok yok.
dediniz ki yorulmasın diye çalıştırmadım.
Hayır, şimdi onu geçmişini şu andaki
Bundan böyle evleneceğim eşi de çalıştırmam dedi.
Şimdi evlense razı olur musunuz yani?
evlilik, şu anda diyorum evlilik yapmış olsam, eşim de evleneceğim hanım, yıllarca çalışmış etmiş ama bir gün görmemiş.
Evet. Hı.
Misal örnek veriyorum. Ben çalışmak istiyorum dese beni devamlı,
Yeni eşinizden, ben zannettim eski eşinizin çalışma, yani evlenmesini istemiyorsunuz.
Yok, yenisine de eskisine de istemiyor.
eskisini zaten çalıştırmadım.
Çalıştırmamış zaten.
Var Hülya
Efendim.
Eskisini zaten çalıştırmadım.
Hanımcığım.
Pardon, hem dinleyin hem cevap verin.
Hakkı Bey kaç yaşındasınız? Kaç yaşındasınız?
Buyur.
Kaç yaşındasınız?
52 yaşındayım.
Şimdi bu arada genç evliliklerde çalışmayan eşe tabii karşıyım. Gül'ün söylediklerinde çalışma ama Hakkı Bey artık bu saatten sonra çalışmasın. Hani onunla daha çok bir hayat paylaşsın diye o yüzden istiyor. O yüzden çalışma konusu burada o şekilde. Özellikle Gül sana söylüyorum. Dinliyor musun beni?
Gül, Egemen sana bir şey söylüyor.
Gül sana söylüyorum. Dinliyor musun?
Pardon, özür dilerim.
Bak şimdi Hakkı Bey'in eşinin çalışmamak istemesi bu saatten sonra 50 yaşın üstünde isteyebilir. Ama genç evlilerde bence eşler çalışmalı, üretici olmalı. Herkes üretici olmalı. Ama burada onun kendi isteği var bence. Hakkı Bey'e de birazcık parantezde hak vermemiz gerekiyor. Burcunuz nedir?
Ben balık burcuyum. Balık burcu.
Balık burcusunuz.
Evet.
Burcunuz nedir?
Balık burcu çok zeki, çok yaratıcı, çok kıpır kıpırdır. Ama sanki bir aslan edası var. Çok süslüsünüz çünkü mor kravat, ayakkabılarınız biraz Travolta.
Altın çağa geçiyoruz ondan.
O yüzden daha farklı böyle bir yapınız var. Yurt dışında yaşamış da buraya gelmiş gibi bir imaj çizmişsiniz bize.
Ben yurt dışına çalışıyorum efendim. Ben uluslararası tır şoförüyüm.
O yüzden yurt dışı imajınız var birazcık da.
Evet. Evet.
Yurt dışındaki eski Elvis Presley, daha popçular o tarzda böyle öyle bir imajınız var. Daha dik duruş, balık burcuna göre daha dik duruyorsunuz.
Ben eşimin çalışmasını istemiyorum dediğim konu şu. Yani kadıncağız bugüne kadar bir gün görmemiş olabilir.
Ama sanki ifadelerinizde
Eşi çalışmıştır.
İyi niyetinden diyor, yoksa kadın çalışmaz demek istemiyor.
Çalışmıştır, çalışmıştır. Çoluk çocuğu vardır. Artı bir gün istirahat edememiştir doğru dürüst. Ben ona demem ki biz geçinemiyoruz, sen de çalış, eve takviyen olsun.
Hakkı Bey aynı şeyi söylüyoruz devamlı.
Evin masrafı.
Hakkı Bey, orayı biz anladık da.
Hakkı Bey bir şey söyleyeceğim. Özür dilerim, bir an sessizlik istiyorum. Bir konuda anlaşmamız gerekiyor Hakkı Bey'le. Kısacık bir sessizlik. Hakkı Bey, programın prosedürü gereği ben size bir şey soruyorum ya, ya da bir konuk veya seyirci bir şey soruyor ya. Soru soruyorlar ya, cevabını ver, çekil, bir daha versinler, bir daha ver. Yani uzatırsan mevzu dağılıyor.
karışıyor konular.
Soru cevap gidiyoruz programın prosedürü olarak, tamam mı?
Evet, tamam.
Şimdi sen soruyorsun Gül, sonra Pervin soruyor. Evet.
Şimdi 21 sene süren bir evlilikte, burada bir sürü arkadaşlarımız var, uzun evlilikler yapmışlar. Kimse o mutlu evliliği bir kere bozmaz. Ha çocuklarım büyüsün de onlara güveneyim de ondan sonra boşanayım demez. Bu arada sizin bu evliliğinizde başka bir şeyler var gibi geliyor bana. Siz bu evlilik süresi içerisinde hiç çapkınlık yaptınız mı? Ya da bir kadından bir beraberlik?
Bitti. Nokta. Cevap ver. Yaptın mı çapkınlık?
Cevap veriyorum. Bakın iyi dinleyin. Şimdi bu bende kalsın dediğim kelimenin sonucunu söyleyeceğim. Hülya Hanım'a söylemiştim. Şimdi benim çocuklarımın bazı yanlış evlilik yapmaları, aramızdaki hanımla tartışmamız, bütün dünya duysun. Ben çekinmiyorum. Ben adam gibi adamım. Alnımın ak teriyle, anamın helal sütüyle.
Cevap ver Hakkı Bey, cevap. Yaptın mı yapmadın mı?
Çocuklarımın benim istemediğim insanların gelini olması, Kızımın, büyük kızımın, oğlumun benim istemediğim insanın kızını alması, buradan tartışmamıza meydan verilen geçimsizliğin başlangıcı burada. Ama bir dakika, gençlikte ben evlenmeden önce yaptım.
Çapkınlık yaptın mı yapmadın mı?
Ha, bunu söyle.
Heh.
Bak şimdi bunları anlatmana, yani geçmiş değil, sana sorduğumuz şu. Geçmiş değil. Evlilikken, evlilik müessesesi içinde yaptın mı yapmadın mı? Ya da yaptıysan da karın bunu fark etti mi fark etmedi mi? Evet veya hayır diyeceksin, bu kadar.
Hayır.
Hayır.
Şimdi hayır.
Yakalanmadın. Yapmadın.
Evet.
Tamam işte sor, bu kadar basit.
Yapmadı mı, yakalanmadı mı?
Çocuklarla görüşme sıklığınız nasıl
Ha?
Yapmadı mı, yakalanmadı mı?
çocuklarla?
Sordum, yapmadım dedi.
Yakalanmadım.
Yaptı, yakalanmadı.
Yaptın mı?
Bakın kaçırdınız.
Ama ses
Gece barda, gönlüm o barda, çalsın sazlar oynasın kızlar. Hayda hayda di hayda, hayda hayda di hayda. Bu gece barda, gönlüm o barda, çalsın sazlar oynasın kızlar. Hayda hayda di hayda, hayda hayda di hayda.
Sen şimdi düşünebiliyor musunuz? Tır şoförlüğü yapacaksın. Yurt dışına gideceksin. Yurt dışına gidip gelecek ve burada bize yapmadım diyecek.
Yapmadım diyeceksin.
Ha?
Üstelik de ben buradayken Hakkı Bey. Ben yakalarım.
<laughs>
<laughs> Ben yakalarım.
Peki ben bir şey merak ediyorum. Bir şey merak ediyorum. Çocuklarla görüşme sıklığı nedir?
nasıl?
Çocuklarla.
Çocuklarla yakınlığınız, görüşme sıklığınız nedir?
Görüşüyoruz. Çocuklarımla görüşüyorum bir sorun.
Çocuklar anne değil mi sizde mi?
Çocuklara bir sorunu yok.
Nedir o konu?
Çocuklar hepsi evli.
Evli.
Herkesin evi barkı ayrı.
Evli.
İki oğlum var, evi ayrı. Birisinin kendi evi, birisinin kendi evi. Kızlarım zaten evli.
Ama sanki anlatışınızdan çocuklar anneye daha bağlı değil mi üstadım?
Ha.
Annenin yanındaymış gibi bir izlenim çizdi bana. Ben öyle düşündüm sizden.
Çocuk, anne çocuklarının yanında.
Zaten öyle dedi.
Küçük oğlumla beraber duruyor anne.
Annenin yanında gibi bir izlenim geldi bana.
Hayır.
Peki.
Küçük oğlumun, berber olan oğlumun yanında duruyor annesi.
Peki şu anda oturduğunuz ev kendi eviniz mi?
Kira. Orada bağ bahçe yerim yurdum var orada.
Kirada oturuyor. Ordu'yu boş ver. Şu anda İstanbul'da yaşıyorsun ama İstanbul'da bir ev bark yok.
Evet, kirada oturuyorum. Ben kirada oturuyorum.
Kirada oturuyorsun bir. Emekliliğin var. İki.
Evet.
Başka bir gelirin var mı?
Gelirim bağ bahçe yerden gelirim var. Fındık bahçem var orada.
Yerden geliyor. Bu da fındıkçı. Peki. <laughs> Burada fındıkçılar oluyor. Peki ne diyeceğim? Nasıl geçineceksin? Gelin hanıma da çalışmasın diyorsun. Yetecek mi her şey?
Ben aylık benim kazancım 2 TL.
Aylık 2 TL. Kazancı aylık 2 TL. Evi kira ve de hanım çalışmasın diyor. İstanbul'da da yaşamak istiyorsun.
Memlekette gelirim de var. Fındığım bahçem de var.
Artı mı geliyor 2 TL'nin üstüne?
Artı gelirim.
Artı geliyor.
Ne diyorsunuz? Hanım, sen niye hanıma çalışmasın diye takıldın?
Ya Allah, ben yine yanlış anladınız beni. Ben diyorum ki bakın Hülya Hanım, çalışmasın demiyorum.
<coughs> Hanımlar çalışmalı, bakın beyler, abiler, babalar, enişteler, dayılar.
Lütfen ama, lütfen.
Hanımlar çalışmalı, ayaklarının üstüne basmalı.
Lütfen ama. Lütfen.
Hanımların tek gücü, tek mali gücü erkekten bekliyor olmamalı. Hayatta her şey bizim için çünkü onların da bir düzeni ve ayaklarının üstüne basacak imkanları olması lazım.
Hayır, imkanına ben karşı değilim ama çalış demem diyorum. Ben çalışacağım derse de çalışamasın diye baskı yapmam.
Ha, aferin, ben de bunu istiyordum. Yani çalışmak istiyorsa gelen hanım çalışabilir.
Ya baskı yapmam ama gün görmemiştir.
Tamam, o zaman bir alkış, o zaman bir alkış, özür dileriz. <coughs> O zaman bir alkış, tamam, haklısın. Bak Yılmaz amcam sana bir şey söyleyecek.
Buyurun.
Hemşerim hoş geldin.
Hoş gördük abi.
Şimdi yurt dışı, uluslararası çalışıyorum dediniz. Otobüs şoförlüğü yapıyorsunuz %100.
Evet. Evet.
Gittiğiniz zaman kaç gün kalıyorsunuz yurt dışında?
Abi ben mesela yarın sabahtan Gebze'den yüklemem var. Benim 12-13 gün, 14 gün ben aşağı yukarı 20 senedir yapıyorum.
Şimdi bu kaç senedir bu işi yapıyorsun? Şimdi acaba eşiniz siz yurt dışına gidince 10-12 gün kaldığınıza göre çocuklar devamlı anneyle beraberler. Annenin burada şeyi vazifesi artıyor. Siz yurt dışındasınız, nasıl olsa 10 gün sonra döneceğim diyorsunuz.
Evet, evet.
Acaba eşiniz bundan dolayı mı bir rahatsızlık duydu? Çocukların bütün yükü üzerine bindi. Siz bir yani bu şeyler de etkenler de var.
Bilemiyorum, orasını bilemiyorum. Ama ben şu anda evlilik yapmış olsam illa ben yurt dışına gitmem şart değil.
Evet.
Ben mutluluğu yakaladım mı ben sanatkar bir insanım.
Evet.
Tanınmış bir kendi çevreme göre belirli bir çevrem var.
Evet.
24 saatte İstanbul içi bir fabrikaya da girebilirim.
Muhakkak, muhakkak da yani bu bir yerde hemşerim bir yerde etken bu.
İstanbul içi bir şirkete de girerim. Yurt içi çalışan en ötesi İzmit, Bursa, İstanbul.
Biliyor musunuz? Hani sen
Sabah
Ara ver, nefes al Hakkı Bey, Allah aşkına bir nefes al konuşurken.
şimdi yurt dışında sen 10 gün kalacaksın. Acaba evdeki hanımın aklına neler gelecek? Benim beyim Almanya'da, Hollanda'da, Belçika'da 10 gün ne yapıyor? Olur ya.
Neler geleceğin dışında o çocuklar küçükken çocuk hastalanıyor, sıkıntılar oluyor, kadıncağız tek başına alıyor, doktora götürüyor, getiriyor.
Evet. Tabii. Evet, evet.
Yani sizin eşinize aslında bir teşekkür göndermek lazım buradan. Çünkü 5 çocuğu yarı yarıya yalnız büyütmüş bu kadın.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada benim adayıma da teşekkür edelim. Neden? Çünkü geldiği dakikadan beri eşiyle ilgili çok elle tutulur bir suçlama görmedim. Sadece dedi ki çocuklarım büyüdüğü zaman benden ayrılmak istedi.
ben çocuklarımın annesi.
Başka da bir şey yapmadı dedi.
Ben ona saygım sonsuz.
O anlamda
5 tane çocuğumu annesi bu benim.
o da düzgün şeyler konuştu eşiyle ilgili. Çünkü burada olmayan biri hakkında biz konuşuyoruz.
Bugün zor duruma düşse varımı yok ederim, yine İmkanlarımın dışında, yani imkanlarımın içerisinde neyim varsa yine yardım ederim.
Bravo. Bravo.
Veririm yani.
Peki artık Hakkı Bey, biz sizi çok fazla eleştirdik. Yani kusura bakmayın, programımızın prosedürü bu.
Evet.
Neden eleştiriyoruz? Kendi keyfimiz için değil, size gelecek talipler sizi daha yakından tanısınlar, ona göre gelsinler, sizi iyi midir kötü müdür seçsinler diye yapıyoruz bu işlemi.
Tabii ki.
Siz ne bekliyorsunuz size gelecek talipten? Bir de onu anlatın. Bundan böyle siz ne hayattan ne istiyorsunuz?
Ben hayattan beklediğim bana talip olacak, beni kendine yakıştıracak 30 yaşından 45 yaşına kadar, 45 yaşına kadar.
30 biraz şey oldu be hani.
Yani Allah olsun demiyorum, yaş şeyini diyorum.
Ha? Ama olursa da fena olmaz diyorsun.
Ya 30'dan 45'e kadar, 45'e kadar bir çocuğu da olsa olur, çocuk
30 kriterini de koyuyorsun. Hani yan cebime olursa da. Sessizlik! Ay! Bir anda ne yapıyorsunuz biliyorsunuz? Vallahi kadınlar hamamı gibi oluyoruz bir anda. Bıdı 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 ne oluyor? Bir uğultu geliyor bana, bir şey anlamıyorum. Evet, dinliyorum.
30 yaşından 45 yaşına kadar bir çocuğu da olsa, hani küçük çocuğu öz evladım gibi bakar, büyütüp evlendirip yuvasını kuruncaya kadar el ele verip bir ömür boyu ona da varım.
Güzel.
Bir öz evlatım gibi.
Çocuğu da yanında olabilir diyorsun.
Evet, yani çocuğunu da bırakmam zaten, yani bıraktırmam.
Bravo. Bravo size, bravo size. Buyur Gül.
Baş tacı ederim.
Güzel ama güzel bir şey. Gül bak, bunun üstüne kötü bir şey söyleme.
30 yaşında niye?
30 yaşında demedi ya.
30 lan 45 arası 30 yaşında geldi diyelim.
Ya 30...
Şimdi 30 geldi, alacaksın mı?
30 geldi.
Ya şimdi bak insan Gül abla
Gül ablam benim. Söyle. Ha.
yani yıpranmış olur. İnsan tutar dalı olmaz. İlla ki bana bir elimden tutan bir insan olsun diye böyle insan da var. Benim arkadaşım evlendi. Bak annesi yok, babası yok, kardeşi yok. Ay, trafik kazası geçirdi.
Ama sen şöyle düşünmen kötü.
Bak trafik kazası geçirdiler.
Bak muhtaç.
Ailece bir tek kızı memlekette o canlı kaldı. Kimsesi yok. Ve benim arkadaşım aldı
Ama sonra başka yardım et. Ona da kendine eş yapıp
haca gitmiş kadar
Bir şey söyleyeceğim.
da yardım etme.
sevap aldı ama.
Şimdi 30 yaşında gelecek olan bir kız senin parana puluna gelir.
Ben 30 yaşında olsun demiyorum abla.
O geldiğini düşünelim. Düşünelim geldiğini. Niye gelecek? Senin parana gelecek. Malına mülküne gelecek.
Doğru söylüyor. 30 yaşında kız sana olmaz. Gel sen bunu yukarıya çıkar. Gel biz bir yerde anlaşalım seninle.
40 yaşında gelen.
Bak bizi izliyorlar. Olmaz. 30 olmaz.
Para, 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 var mı bir dert, yokluğu yara? Para, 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 para.